Arkadaşlar şimdi bekleyin, acilen gitmemiz gerekiyor burada. Astro Skibidi var çünkü. Kaçın. Ateş edin, ateş. Kaçın, kaçın. Kaçın. Hayır. Hayır. Ne yapacağız? Ne oluyor? Astrolar bizi fark etmesin. O ne? Hayır. Hayır, gelme buraya, gelme. Herkes silahlarını hazırlasın. Ne oluyor? Nereden geldi? Hayır, Astro Titan'ın küçük hali. Ne oluyor? Bildiğin Astro Titan'ın küçük hali. Hayır. Bir şey yok mu ona? Destek ekibi. Hayır yok. Mamana rica ederim. Ateş. Hayır hayır, Astro geliştirdi kendini o zaman. Yenemiyorsak. Haydi. Haydi. Oh. Ölüyor mu? Ölsün. Ölüyor mu? Ölüyor mu? Öldü be. Yes. Sigara içiyor. Ne oluyor? Titan Astro Titan mı geliyor? Sus. Ne oluyor? Hayır, olmaz. Yavrum. Koş koş. Acilen koş. Kapat. Uçuyoruz. Ne oluyor?
Arkadaşlar acilen çıkartmıyor. Oh, ne oluyor? Kayalardan üstümüze düşmüş kayalar. Vay vay. Arkadaşlar şu an ne oluyor? Brawl Stars dondu.